Liseli gençler cinsiyet eşitliğinin olduğu şiddetsiz bir dünya hayal etti. Bu hayallerini posterle, kısa filmle anlattılar. 24 kısa film ortaya çıktı. Genç Hayat Vakfı'nın İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklığı ve İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle başlattığı Eşitlik İçeri, Şiddet Dışarı projesi düzenlenen konferansta değerlendirildi.
Şu soruyu sorduk biz gençlere. Dedik ki toplumsal cinsiyet eşitliğinin olduğu ve şiddetsiz iletişimin olduğu bir dünya nasıl bir dünya olurdu? Bir düşünün.
İşte bu soruyla başladı gençler, cinsiyet eşitliğinin olduğu şiddetsiz bir dünya hayali kurmaya. Projenin üzerinden 8 ay geçti ve bugün.
Benim gibi toplumda yadırganıyor musunuz?
Evet, maalesef.
Dünya şiddetsiz, cinsiyet ayrımcılığına dayanmadan olabilir mi?
Tabii ki olabilir. Şimdi
Nasıl olabilir?
İnsanları daha çok uyararak, hani kadın ve erkeğin aslında eşit olduğunu daha çok anlatarak.
Kadınların, bayanların özgürlüklerinin, haklarının elinden alınarak da şiddet uygulandığını öğrendik.
Projenin temel ayaklarını oluşturan öğretmenler önce kendileri barış dilini hayatlarına geçirdi. Ardından öğrencileriyle bu konuda iletişime geçerek projeye dahil ettiler. Genç Hayat Vakfı Başkanı Beyza Zapsu, öğrencilerde nasıl bir değişim yaşandığını anlattı.
Gençlerde cinsiyet eşitsizliğine dair kalıp yargılarının kırıldığını, gençlerin karşı taraftaki kişinin düşüncelerine saygı duymaya, kendilerini tanımaya başladıklarını ve özgüvenlerinin arttığını gözlemlediklerini bildirdiler.
Ünlü yönetmen Osman Sınav da projeye destek veren isimler arasında yer aldı. Sınav, öğrencilere kısa film çekiminde yol gösterecek üniversite öğrencilerinin yetiştirilmesini sağladı.
11-18 yaş arasındaki gençlerin yaratıcılığını ateşlemek çok keyif verici. Çünkü o yaş grubundaki insanlar çok daha fütursuz ve çok daha fütursuz derken bunu negatif anlamda söylemiyorum. Çok daha yaratıcı ve çok daha heyecanlı oluyorlar. Yani bize bile heyecan veriyorlar.
Şiddetin olmadığı bir dünya düşünebiliyor musun?
Ya herkesin de istediği budur zaten. Hani şiddet olmasın, barış ve beraberlik içinde olalım diye.
Projenin değerlendirilmesiyle ilgili Genç Hayat Vakfı'nın düzenlediği Eşitlik İçeri, Şiddet Dışarı adlı konferansta öğrencilerin hazırladığı kısa filmler gösterildi, posterler sergilendi. Öğrenciler de yaşadıkları deneyimleri anlattı.
Ben amacımıza ulaştığımızı düşünüyorum. Hepimiz düşünce gücümüzle ön yargılarımızı yıktık.
Hayatında ne değişti? Nelerin farkına vardın bu projeyle birlikte?
Kadınların ve erkeklerin aslında aynı işleri yapabileceklerini, aralarında bir pek fark olmadıklarını, erkeklerin bu kadar da üstün tutulmayacağını anladık.
Konferansta şiddet, toplumsal cinsiyetin anlatıldığı sunumlar da yapıldı. Projede hedef çok daha geniş bir kitleye ulaşmak.
Burada projenin devamında da 10.000 kişiye ulaşılması hedefleniyor.